Numaranı tutamadığımın fotoğrafları arkadaş attı.
Lan hele bir video bize de yapıştır gelsin.
Ne sandın baba?
Şş, videoyu paylaş ha. Sana ama yapıştır gelsin.
Sildim sildim, çocuğa ben attım, ben sildim.
<laughs> Video çekeceğim değil.
Bir arkadaş yapmış.
Söyle YouTube hangi kanaldasın onu söyle.
Oyun oynuyorduk.
Takip edelim.
Sonra buna kadar telefoncu.
He.
Hatay'da yaşıyordu. O da rahmetli.
Söyleyeyim.
Kanalın ismini söyle. Yaz.
Öldü kız.
Yazıyorum.
Muhammed Yüzer.
Muhammed Yasar.
Onun da fotoğrafları var.
Muhammed Yasar dedin değil bura. Muhammed Yüzer.
Yanlış yaptım zaten.
İkimiz zaten.
Muhammed Yüzer.
İki diyor öbürünü de gözüm
Evet.
Tamamdır. Bak bu videoyu paylaşacaksın ama değil.
Paylaşayım.
Söz. O zaman buradan bir
Yapalım ya.
böyle diyen çıkıp gelsin.
sözle söyleyeyim, paylaşayım, paylaşın da.
<laughs> Bak hatta görüntünü kaydettim.
Herkesin imparatorluğu ama bu imparatorluğun tek bir hakimiyeti vardır. Sahibi de ortadadır. Her şey yakındır.
Videonun sevdiğim belli ki.
Güzel günlerin hepsi gelecek. Sabır.
Oo,
İkisine
<laughs> Yapıştır gelsin.
Neydi abi?
Yazmış Muhammed Yüzer.
Muhammed Yüzer.
aldı.
İyidir, yayının patlasın kral. Nerelisin sen?
İzmir.
İzmir, Allah'ını severim ha. Ha.
Oo, ben de sana kapı kurdum ya.
Bu arada.
Muhammed Yüzer.
<laughs> Ne zaman atacağım videoyu kral?
Ne?
Bakayım tarihe.
Çok.
Yarın pazar. Yarın atayım senin için.
Yarın atacağım.
Söz.
Tamam ama adımı da geçir ha, Cesur diye yaz oraya.
Cesur.
Kanka çıkardım bir tane oraya.
Aynen.
Tamam.
Budur abi.
Eyvallah, teşekkür ederim kral.
İyi o zaman.
Bu kral buydu değil mi?
Öpeyim mi?
Bir dakika. Aa, budur.
Hayır o değil. Mehmet yazmışsın. Yanlış.
Ya
Muhammed, pardon dur.
Ben bunu yapamıyorum sinirde.
Bir saniye ben hemen onu düzelteyim.
Bir tane yapsam
Nuh yazdım abi.
illa sakladığım paket var.
En üstteki.
Evet.
Tamamdır.
Abone ol.
Abone olun da.
Eyvallah.
Yarın videoyu bekliyoruz.
Söz.
Var mı bir isteğin?
Canın sağlığı.
Eyvallah. Buradan nasıl seni takip edeceğim?
Omegle'den edemez ama YouTube'dan ettin.
Tamam, ben seni ettim. İnşallah bir dahakine yine görüşürüz. Selamet, Allah'a emanet.
Tamamdır, Allah'a emanet.
Eyvallah.